Kendi ülkesinin kıymetini bilmesi ve herkesin, bütün tarafların bir araya gelip aklı selim içerisinde ve mantık yoluyla Mısır'ı düzlüğe çıkartacakları, tekrar Mısır'ın demokrasiyle buluşacağı süreci başlatmaları gerekir. Yoksa hemen komşumuzda olup bitenler nasıl başlamıştır? Herkesin hatırlamasını isterim. Sivil halka silahla müdahale işte olayları bu noktaya getirmiştir. Mısır'da olayların bu noktaya gelmesini tahayyül bile etmek istemem. Çünkü Mısır'da olup bitenler sadece Mısır'ı, Arap dünyasını ve bölgeyi, Mağribi değil, bütün Müslüman dünyasını ilgilendirecek ve etkileyecek bir gelişme gösterir. O bakımdan herkesin aklı selimle hareket etmesinin zamanı çoktan geçmiştir. Bunun için de şüphesiz ki herkesin bir araya gelmesi gerekir. Yapılacak ilk işin seçilmiş Cumhurbaşkanı'nın ve arkadaşlarının serbest bırakılması ve ondan sonra yapılacak ilk seçimlere herkesin katılacağı şeffaf ve düzgün bir seçimlerin yapılmasıdır. Korkarım ki bu böyle giderse Mısır uzun bir süre tekrar demokrasiyle buluşması zor olur. Bu da çok kötü bir örnek olur. Hem Mısır halkı için hem bütün İslam dünyası için büyük kayıp olur. O bakımdan bu yolun yol olmadığını bir kez daha hatırlatmak isterim. Bir kez daha hayatını kaybeden herkese Allah'tan rahmet dilerim. Mısır halkının tamamı bizim kardeşimizdir. Mısır'da olup bitenler tabii ki hepimizi ilgilendirir. Bu söylediklerimiz de Mısır'a duyduğumuz dostluktan dolayıdır. Bir kez daha söylüyorum, dünyanın hiçbir yerinde sivil topluma nümayiş yaptıkları için, protestoda bulundukları için silahla mücadele meşru görülemez. Söyleyeceklerim. Teşekkür ederim.